Selamlar. Ben geldim. <laughs> Bugünkü konseptimizi de aslında Instagram'dan anlatmıştım. Bana sorduğun soruları yanıtlayacaktım Instagram üzerinden. O arada hem birazcık da kendimden bahsederim diye düşündüm. Şöyle, sorularınız konusunda inanılmaz yaratıcı davranmışsınız. elli sorudan kırk dokuzu aynı. Ee, seçebildiğim kadar seçici olmaya çalıştım. Yani soru tekrarı olmasın diye. Bir yandan da işte karantinadayız falan, böyle sağımız solumuz acıyor. Şimdi ilk soru çok yaratıcı. Yaşın ve boyun kaç? Aslında şöyle bir şey var. Yaşımla alakalı bir sürü soru gelmiş. Ee, galiba yaşıma hiçbir yerden ulaşılamıyor. Çok ilginç bir şekilde. <laughs> Hatta ben bununla alakalı bir sürü mesaj almıştım. Ben yirmi bir yaşındayım. Ve boyumla alakalı da birkaç fotoğrafta dalga geçilmişti cüce müce diye. Ben bir yetmiş üç boyundayım abi. <laughs> Yani cüce değilim. Kesinlikle cüce değilim. Ee, deve olabilirim ama bir kıza göre. Ee, evet, bu böyle. Abla, Twitch'e başlamanın en büyük öncüsü neydi veya kimdi demişsin. Şöyle, ben aslında Twitch'e başlamayı çok fazla öyle de şey yapmıyordum, düşünmüyordum eskiden yani. Çünkü Twitch'i çok takip eden bir insan değildim. Ama bir gün e, kardeşim dedi ki ya Deniz dedi işte zaten dedi Twitch diye bir platform var, sen de çok güzel konuşuyorsun da işte eğlendiriyorsun da falan da fistan da. Dedim ki gireyim bir bakayım. Girdiğim gün yayın açtım. <laughs> Böyle oldu. Kardeşlerim vasıtasıyla oldu aslında yani Twitch'e başlamak. Kimdi de kardeşim oluyor zaten. Neyse, zaten bununla alakalı birkaç soru daha var. Ee, yanıtlayınca artık anlarsınız. Yakışıklılık mı? Evet, konudan konuya atlamışız biraz. Yakışıklılık mı, kariyer mi, karakter mi, hiçbiri mi? Yalnızca birini cevapla. Şimdi yakışıklılık bakımsa eğer yakışıklılık okey. Hani bakımdan bahsediyorum. Kariyer mi? Yani hedefinde ilerliyorsa evet, hedefinde ilerlemiyorsa ve sırf kariyer yapmak için kariyer yapıyorsa boş. Karakter mi? Yani tabii ki karakter. <laughs> Yani tabii ki bir insandaki en önemli şeylerden biri bence karakter. Nerelisin? Ee, yani şöyle, aslında Ankaralıyım ama anne tarafım Ukraynalı. Genelde zaten bunu merak ediyorlar. Yani Ankaralıyım deyince e, falan oluyor böyle. Evet, anne tarafım Ukraynalı ama ben kendimi Ankaralı olarak ta- tarif ediyorum. Çünkü tarif ediyorum. <laughs> Çünkü orada doğup büyüdüm. Yani oraya alıştım falan filan. Abla çok güzelsin de biraz kilo al. Seni severek izliyoruz. Başarılar demişsin. Ee, şöyle kilo al. Yani Şimdi de kilo aldığımı söylüyorlar. Bu sefer de kilo verdiler. Sizin yani sağınız solunuz belli değil. Ben öyle değil. Biraz daha böyle kafama göre kilo alıp veriyorum. <laughs> O yüzden <laughs> canım ne istiyorsa onu yapmayı düşünüyorum. Ee, çok güzelsin demişsin. Teşekkür ederim bu arada. Ee, başarılar demişsin. Seni severek izliyoruz falan demişsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Ee, kilo al. Neyse. Psikolojimi bozmayın benim kilo konusunda. Yayın yapmaya başlamadan önce asıl amacı neydi? Yani yayıncılık hakkında. Burada böyle kuşlar uçuşuyor şu an. Anlamaya çalışıyorum. Yayın baş, yapmaya başlamadan önce. Şimdi ben yayın baş, yapmaya başlamadan önce yayıncılık hakkında bir hedefim olmadığı için bu soruyu yayın yapmaya başlamadan önce ne istediğim olarak cevaplayacağım. Ee, filozof olmak <laughs> istiyorum. Evet, filozof olmak istiyordum ve yayıncı <laughs> oldum. Allah kahretmesin. Aynen. Gel böyle oldu ya. Cidden filozof olmak istiyordum. İşte ne bileyim, ideallerim vardı. Yani şimdi hala bunları yapacağım da biraz şu an koşturmacalıyım. <laughs> Yani saçma bir durumla karşı karşıyayız. Evet, evet, evet gerçekten. Ee, böyle kitap falan okurdum. Ne bileyim kendimi geliştirirdim. Ee, spor falan, sağlıklı yaşam falan böyle insanlara örnek olacak şekilde e, bir hayat sürmeye çalışırdım. Lakin şimdi yayın yapıyorum. Ama yanlış anlaşılmasın, yayınları çok seviyorum bu arada. Ha. Twitch'in ilerisinde yapmak istediğin neler var? Mesela televizyon veya sinema filmi gibi hedeflerin var mı? Yok. Yani olursa olabilir, denerim falan ama yok ya. Yani YouTube'dan devam ederim diye düşünüyorum. Twitch'ten de devam ederim diye düşünüyorum ama televizyon o taraflara pek bulaşmak istemiyorum. Zaten o sektörler ölüyor biraz. Ee, ben bir de bu arada kendi mesleğimi de devam ettirmeyi düşünüyorum yani. Direkt sosyal medyaya evet yoğunlaşacağım tabii ki ama kendi mesleğimi de de, işte, devam ettireceğim. Abla, İtalyan Kürdü sayesinde trend oldun. Ne düşünüyorsun İtalyan Kürdü hakkında? Yani bu bana gelen en çok sorulardan biri. İtalyan Kürdü sayesinde trend oldun. Evet. Ee, ama yani o kadar da değil. Yani bu kadar sığ bir düşünceye sıkıştırmaya gerek yok. O zaman ben değil İtalyan Kürdü ünlü olurdu. Ya mantıken düşününce. Hani ben demek ki bir şeyler daha yapmışım. Kendi emeğimi daha koymuşum ama İtalyan Kürdü patlama noktası oldu. Belki de olacak şeyi hızlandırdı diye düşünüyorum. Yani ben. Çok çevresi olan biri misin? Çevrendeki insanlar nasıl? Önceden çok çevresi olan bir insandım. Bir sürü bir sürü bir sürü arkadaşım vardı. Ee, yani hala çok fazla tanıdığım insan var ama sevdiklerim çok sınırlıdır. Çok azdır. Ee, yani sevdiklerim derken çok yakın olduğum, böyle gerçekten bir şeylerimi paylaşabileceğim insanlar çok azdır. Ama evet, tanıdığım insan çok fazla. Çevrendeki insanlarla aran nasıl? Ha, çevrendeki insanlar nasıl diye sormuş. Sosyal medyayla hiçbir alakalı olm- alakaları olmayan insanlar var genelde çevremde. Arkadaşlarım genelde öyleler. Ee, Ama bu güzel ya. Hepimiz birbirimize galiba biraz farklılık katıyoruz diye düşünüyorum. Eğer yayıncı olmasaydın ne yapardın? Bu arada selamlar. Ee, selamlar bu arada. Ve e, şöyle bu soruyu cevaplamıştım aslında. Filozof olurdum. <laughs> Büyük ihtimalle yani tekrardan söylüyorum, filozof olurdum. Sevgilin var mı? O beni ne zaman aldıracaksın? Abi benim benime niye bu kadar taktınız ya? Yani ben anlamıyorum gerçekten. Ben hayatım boyunca kendime bunu yakıştırmış bir insan olarak ne bileyim ya da hiçbir zaman kafama takmamış. Ama şimdi şöyle küçükken anlatayım bari, bak buraya yeri gelmişken. Küçükken ee, babama yüz kere falan şunu ameliyatla aldırır mısınız derdim. Ne olur derdim. Çok takıntılıydım falan böyle. Ee, o zamanlar tabii böyle çok önem veriyordum dış güzelliğim falan böyle işte sporlar işte şey, gerçi hala yani tabii ki önem veriyorum ama eskiden takıntılıydım resmen. Ve babam bana şey demişti. Onu asla aldırmayacağım. Sen de aldırmayacaksın. Ve seni hep hep babam beni öptüğünde buradan öper. Mesela o da bende bir süre sonra hani şey böyle bir aynaya baktığımda şey olmaya başladı artık. Güzel ya falan <laughs> olmaya başlamıştım. Şu an tekrardan taktınız abi, aldırmayı düşünmüyorum, istemiyorum. Öyle bir takıntım yok. Yani ben o kaf- insanların kafasındaki o kusursuz o şey altın şey mey işte öyle bir şey olmak istemiyorum. Üniversitede bölüm seçme hakkın olsaydı hangisini seçip girerdin? Neden? Psikoloji. Ya hep zaten hep bunu söylüyordum. Psikolog olmak olabilirdi herhalde. Zaten hep psikolojiye çalışıyordum ama olmadı ya. Kader kısmet yani. Point tutmadı ya, biliyor musunuz? Üzdü. Ama sosyoloji de iyidir yani. <laughs> Giriyor arkadan. <laughs> Pointle zekanın bir alakası yok bence bu arada. <laughs> Özel hayatını ziyadesiyle soracakları için sormayacağım. Sadece şunu soracağım. Hayran kitleyi yeteri kadar desteklediğini düşünüyor musun? Fazlasıyla. Mesela bizim Twitch'te abonelerle sohbet diye bir zamanımız oluyor. Yani bildiğiniz oturup abonelerle sohbet ediyoruz. Ve e, hani düşünüyorum ki bunu çok fazla insan yapmıyordur. Bir de yani Instagram'da mesela takipçim işte kaç yüz iki yüz bir şeydir yani. Yüzü zaten ta- şeylerim, fanlarım mesela yani. O yüzden ben takipçilerimi bayağı desteklerim. Beni seviyorlar. Niye desteklemeyeyim ki yani? Seviliyorum sonuçta. Seven insanları takip ediyorum. Hani bir de böyle de bir şey var. Yanakların çok tombiş. Yayınlardan önce hiç makyaj yapıyor musun? Yoksa doğal halinde bu kadar güzel, en sevdiğim yayıncısın demişsin. Çok teşekkür ediyorum ama makyaj yapıyorum. <laughs> Yani natural değil. Yani şöyle abartı makyaj zaten sevmiyorum ama şimdi şey de diyemem, hiç makyaj yapmıyorum da diyemem, yalan olur yani. Yapıyorum tabii ki. Niye bu kadar salladınız mı? Yapıyorum tabii ki yani makyaj. Ama hafif. Yani üç kilo falan en fazla. Kesinlikle. <laughs> Küfürleri sevmediğin için mi geçiyorsun yoksa banlanmamak için mi? Cidden merak ediyorum. Bir kere küfürden banlanılmıyor. Yani çünkü birbirine anavrat söven, söven yayıncılar var. Ee, sevmediğin için mi değil? Ben normal kendi hayatımda da yani küfür etmem diyen bir insan değilim. Ediyorum. Yani ediyorum. <laughs> Evet, ağır küfürler ettiğim de oluyor. Ama yeri ve zamanı var yani. Şimdi çıkıp bu kadar insanın karşısında küfür etmek istemiyorum açıkçası. Hani bir de hiç öyle böyle ciddi küfür etmek istediğim durumla karşılaştım. Ne derin, şuradan bir bulut açılıyor falan. Karşılaştım ama etmedim. Bilmiyorum ya, yani tarz meselesi biraz. O ses Twitch'i ne düşünerek başlattın? Bu arada bir devrim oldu, başarılar demişsin. O ses Twitch'in Twitch'te önceden yapılmış olduğuyla da alakalı önceden ee, fikrim yoktu açıkçası. Sonra bildim, biliyordum yani sonra öğrendim ki yapılmış. Ama bilmiyordum cidden yani hani özgünüm sanıyordum bu konuda. Bir kişi yaptı zannediyordum. Meğersem çok kişi yapmış. Devrim olmasının sebebi de büyük ihtimalle tuttu abi bu kadar yani. Hani bu kadar ha Instagram'a falan düştü. Belki önceden düşmemiştir. Bilmiyorum yani. Ama çok eğlendim o ses Twitch'lerde ya gerçekten. Sorular hep Twitch'le alakalı. Twitch'e başlama nedenin nedir? Bunu yanıtladım. Ailenle aran nasıl? Çok sık görüşüyor musun ya da konuşuyor musun? Ailemle aram çok iyi. Ailemin her üyesini ayrı ayrı çok seviyorum. Ee, yani çekirdek ailem, hani geniş ailem öyle çok şey değil ama çok sık görüşür konuşur musun? Evet, çok sık, ya çok sık görüşemiyorum. Özellikle koronadan dolayı şu an hiç görüşemiyorum ama e, konuşur musun? Evet. Sık sık konuşuyoruz. Hayatında güzel olmanın sana nasıl faydaları ve zararları oldu? Şöyle, insanlar çok önyargıyla yaklaşıyorlar. İnsanlar ne bileyim hani normalin dışındaki tüm insanlar için çok önyargıyla yaklaşıyorlar. Ama ben bu önyargıyı biraz kırdığımı düşünüyorum. Ee, faydaları var. <laughs> Yani faydaları var. İnsanlar izlemek istiyorlar güzel olan her şeyi, her zaman olduğu gibi. Her zaman güzel şeylere bakmak ister insanlar. Ee, zararları da bazı insanların yani sadece güzelliğinden dolayı sana yaklaşmak istemesi olabilir ki çoğunluğu da böyle yüzde doksan dokuz falan yani. Ama hep söylüyorum, ben güzellikten ibaret değilim. En çok sevdiğin kardeşin hangisi? Hiç ayrım yapmam. Hiç ayrım yapmam kardeşlerim arasında. Hepsini çok seviyorum. Sosyal medyadaki diğer insanlara hiç benzemiyorsun abla. Ne işin var burada? <laughs> Yani hangi konu bakımından benzemiyorum? Bir. Ee, yani ne anlamda benzemiyorum ki? Ne açıdan demiş olabilir diye düşünüyorum. Kikiri kikiri sürekli güldüğüm için yok, gülüyorlar insanlar. Bilmiyorum yani, burada ne işin var? Eğleniyorum. Hani hangi anlamda söylediğini anlamadım ama eğleniyorum. Hep kitaplardan bahsediyorsun abla. Ne tarz kitaplar okuyorsun? En çok sevdiğin kitap hangisi?
Ee, Azra Cohen öneririm her zaman. Ee, ben felsefe, psikoloji, sosyoloji okumayı seviyorum. Ee, zamanım olursa tarih de okuyacağım. O konuda çok eksik hissediyorum kendimi ama şu anki bu koronanın şeyi, karantina falan filan valla biraz benim kârıma oldu. Yok, biraz benim lehime oldu. Çünkü kitapları okumayı cidden çok özlemiştim. Ee, ne tarz kitaplar? Dediğim gibi sosyoloji falan fistan ve Azra Cohen'i kesinlikle öneriyorum. İstanbul mu Ankara mı? Parmaktan <laughs> sonra gibi oldu. İstanbul mu Ankara mı? İleride nerede yaşamak istersin? Ee, yani İstanbul çok güzel ama yani şimdi dikeni çok fazla gerçekten. Hani gül güzel diye dikenine katlanamayacağım galiba. Çünkü abi ne kroyum ya. <laughs> Böyle bir lafı niye söylersin ki yani? Ne bileyim, söyleyesim geldi. Ee, Ankara'da da yaşayamam. Böyle büyük ihtimalle yeşillik ve şehre yakın olan, istediğim zaman şehre gelebileceğim ama aynı zamanda dönebileceğim. Yani uzayda armut tadında muz yemek gibi bir şey istiyorum ben. Ee, öyle yani, bilmiyorum tam olarak. Biraz şımarığım bu konuda. Sorular bitmiş. <laughs> Yani bunları seç, bunlar seçilmiş sorulardan. Ee, yarısını ben seçtim, yarısını başkaları seçmiş. O yüzden tam olarak şey yapamadım. Evet, yani bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bu videonun da derken daha kaç tane videonun oldu ki yani. İlk videonun sonuna geldik. Ee, bana video önerilerini, ön, bana video önerileriniz olursa onları yorumlara yazabilirsiniz. Ee, ne bileyim Instagram D M'den yazabilirsiniz. Bu arada eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da istemiyorsanız <laughs> takip etmeyi unutmayın. İstemiyorsanız da takip etmeyin. Böylece daha çok kişi takip etmiş olur. <laughs> Öpüyorum sizleri. Görüşmek üzere.